Herkese merhabalar. Bolu Takip Gazetesi olarak Bolu Belediyesi'nin hazırladığı iftar çadırındayız. Bugün iftarın ilk günü. Vatandaşların duygu ve düşüncelerini alacağız. Sizden de birkaç düşünce, duygu alsak bugün Ramazan'ın ilk günü ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Müslümanlara hayırlı uğurlu olsun. Bolumuz bambaşka. Bak hep yabancı Müslüman.
Evet, bayağı sıra var.
Var var. E burada da bir takılalım dedik, bir cemaate uyalım dedik.
Duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Güzel.
E, sadece birazcık burada sıra bekledik. Acıktım. Ama şimdi sıra hızlı ilerlemeye başladı, geliyoruz. Allah başkanımızdan razı olsun.
Oruçluyum. Katıldım ben de bu atmosferi yaşamak istedim. Herkesin Ramazan orucunu kutluyorum. Tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ayın sultanı hoş geldi. Öyle.
Etkinlikle ilgili...
Etkinlikle mi? Ben çok memnunum. Öğrenciyim burada. Yurtta yemekleri beğenmiyoruz ama buradaki yemekler çok güzel oluyor. Kaliteden kaçmıyorlar yani. Öyle.
Nasıl geçti ilk orucunuz?
Vallahi güzel. Memnunuk yani.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Ee, Ramazan çadırında sıra bekliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Yok, millet olarak biz sıra beklemeye alıştık. Et kuyruğu, şey kuyruğu, ekmek kuyruğu. Aa, yok, sohbet, yapıyoruz.
Kuyrukla başlamış. Tamam mı? Medeniyet kuyrukla başlamış.
Çünkü e, yeni arkadaşlar tanıyoruz.
Ama başka şeyleri sabredemiyoruz maalesef.
yirmi beş yıl köylerde çalıştım. Kır çiçeklerini büyüttüm. Yani bizim için bunlar çok güzel. Burada yemek için değil aslında. Sohbet.
Biz depremzedeyiz. Geldik.
Olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Gayet iyi, güzel.
Bolu'daki etkinliklerden memnun musunuz?
Memnunuz tabii.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, güzel bir etkinlik. Her sene yapılması çok güzel bir şey. İnşallah bu her mahallede de olur.